Evet, Milano, Floransa, Venedik. Roma'yı gezmeyi planlıyorsunuz. İtalya'nın en güzel şehirlerinden bazıları. Ama birinden diğerine bavulunuzu kaybetmeden veya çıldırmadan nasıl geçeceksiniz? Gelin bunu çok basit bir şekilde anlatalım. İlk olarak Milano'dan Floransa'ya. En kolay yolu ne mi? Yüksek hızlı tren. Sadece Frecciarossa. Sadece Italo'ya atlayın. 2 saatten az sürer, şehir merkezinden şehir merkezine gidersiniz. Havaalanı telaşı yok, taksi derdi yok. Sırada Floransa'dan Venedik'e. Yine trenler sizin dostunuz. Yüksek hızlı konforlu İtalyan kırsalının yanınızdan akıp gidişini izleyebilirsiniz. Yaklaşık 2 saat sürer. Doğrudan Venedik Santa Lucia istasyonuna varırsınız. Bu da sizi o ünlü kanalların kenarına bırakır. Şimdi Venedik'ten Roma'ya. Tahmin ettiniz, tren. Biraz daha uzun, yaklaşık 4 saat ama dürüst olmak gerekirse çok rahat. Atıştırmalıklarınızı getirin, bir çalma listesi hazırlayın ve yolculuğun tadını çıkarın. Zamanınız kısıtlıysa uçabilirsiniz, ancak havaalanına gidip güvenlikten geçene kadar tren genellikle daha hızlı ve çok daha az stresli olur. Biletler mi? En iyi fiyatlar için önceden online rezervasyon yapın. Dil konusunda endişelenmeyin. Çoğu sitede İngilizce seçenekleri var. Birkaç avro tasarruf etmek ister misiniz? Daha yavaş bölgesel trenleri tercih edin, daha uzun seyahat sürelerine ve daha fazla durağa hazır olun. Sonuç olarak İtalya'nın yüksek hızlı trenleri hızlı, güvenilir ve süper manzaralı. Her durakta bir dondurma yemeyi unutmayın. İyi yolculuklar ve İtalyan maceranızın her anının tadını çıkarın.